Sosyal medyadan mı tanışmıştınız siz Aysel Hanım? Siz de gene.
Hayır, hayır, köyünde tanıştık biz onun. Memleketinde tanıştık, Yozgat.
Ama gene bir sosyal medya vardı.
Orada sosyal medyamız var.
He.
O takip ede ede beni bulmuş. 5
Aysel Hanım şöyle olmuştur, hatırladım. Aysel Hanım böyle yolda giderken ondan sonra arkadaşıyla beraber birinin ona baktığını hissetmiş.
Evet.
Ondan sonra işte demiş ki abi bana bakıyor demiş. Arkadaşı da demiş ki sana bakmasın da kime baksın? Ne güzel arkadaşlarınız var böyle. Ondan sonra sosyal medyadan size istek göndermiş ve tanışmışlar Ferhat Demir'le.
Evet.
Yine her şey güzel başlamış anladığım kadarıyla ama 500 bin lira verdiğini evlenmek için geriye alamadığını, daha sonra da ona verdiği hediyelerle bir başka kadına İstanbul'da bulgur pilavı yerken onların fotoğraflarını gördüğünü söyleyerek programımıza başvurdu. Enteresan enteresan şeyler ama en enteresanı şu. Yani diyorsun ki beni o kadar çok seviyordu ki dişlerim şey olmasın diye yemeği ağzına çiğneyip ağzıma verirdi kuş gibi.
Evet. Öyleydik, öyleydik. İnkar edemem. Ama onun maksadı çiğnemek değilmiş. Onun maksadı beni dolandırmakmış. Onun maksadı para için yapmış bunları. Benim ciğerimi deldi. Beni 3 çocuğumdan etti.
Ya öyle mi?
Ben, evet.
Onlar da mı küstüler?
<laughs> Ben çocuklarımı göremiyorum. 5 aydır onun yüzünden, onun yüzünden.
Darıldılar mı size?
Beni çocuklarım tuttu ki kolumdan kapının önüne attı. Ferhat'la beraberken benim çocuklarım dedi ki anne dedi. Babamla mutlu olamadım bari bununla mutlu ol dedi. Hiç seslerini çıkarmadılar.
Sonra niye attı?
Sonra işte dolandırdığını öğrenince ha dediler. Git şimdi Ferhat Demir sana baksın dediler. Biz dediler bunu götüremiyoruz, kaldıramıyoruz. Namusunu kirletene kadar yanında dursaydı dedi. Oğlumla kızım benim ayağımda terlik bile yoktu. Param yoktu. Kapıyı attılar, anahtarın üstüne dağıttılar. Ben 15 gün arkadaşımda kaldım. Motosikleti aldı. Yozgat'ta gitti benim kolyemi zincirimi bozdurdu. Aramış diyor ki kolyenle zincirini setini bozdurdum diyor. Bir de diyor az tuttu. Sen param için takındın o nişan setlerini. Bir de Ankara'da Cumhuriyet Başsavcılığına diyor ki ben diyor alkollüyken diyor taktık yüzüğü, nişan yüzüğünü. Alkollüyken bir kere nişan yüzüğü takılmaz Ferhat. Alkollüyken benim 18 gram bileziğim alınmaz. Hadi ben sana yüzüğü takarken alkollüydün. Yüzüğün ölçüsünü alırken de mi alkollüydün? 2 yıl 4 ay benim evimde yedik, içtik. Markete beraber gittik, bakkala beraber gittik. Benim çocuklarımın sesi çıkmadı. Beni bitirdi.
Sizin yaşadığınız eve mi geldi o? Ne iş yapıyor?
Evet, evet. Ay.
Ne iş yapıyor?
İnşaatlara kamyonla harfiyet taşıyor.
Şoförlük yapıyor.
Şoförlük yapıyor.
Anladım.
Ferhat'ı karşıma aldım, dedim ki bak bizim ailemiz...
Dur bir izleyelim, dur röportajı, sakin ol. Ama ben de şunu anlayamıyorum Aysel Hanımcığım.
Evet.
Aranızda da biraz fazla yaş farkı yok mu?
5 ay ben ona söyledim. Ben senin istediklerini veremem dedim. Aramızda yaş farkı var.
Hayır hayır, söylemek değil şimdi Emre. Biraz,
Düşündüm Müge Hanım, onları da düşündüm.
yani biraz 17 yaş fark fazla değil mi?
Ha, evet, onları da düşündüm. Dedi ki bana yaş önemli değil dedi. Sen de erkek gibi kadınsın dedi. Gözün dedi kara. Ben senin gibi birini arıyordum dedi, buldum.
Bir şey söyleyeceğim. Erkek gibi kadın lafı da tabiri de çok güzel değil.
Ha, yani bana güvendi. Ben de iyi niyetimi suistimal.
Tamam, o size güvenmiş tamam da siz kendinizden 17 yaş küçük birine nasıl güvendiniz?
Ya işte oldu.
Şimdi hayatım bir de böyle hayatta hani biyolojik anlamda siz ne mezunsunuz?
Evet. Ben ilkokul mezunuyum.
İşte çok yanlış, bu çocukları okutmak lazım gerçekten. En azından liseyi bitirsek mesela biyoloji okuyacağız. Şimdi insanların da böyle hani biyolojik ama onu da okumaya gerek yok. Sosyal medyada sevgili bulan onlara da girebilir. Yani biraz bir biyolojik yaş denen de bir şey var ya, hani hormonlar vesaireler.
Ama Müge Hanım özür dilerim, özür dilerim.
Ama 17 yaş.
5 ay ben onu reddettim, bunu inkar edemez. Reddettim, peşimi bırakmadı. Ama onun amacı benim temiz niyetim, gururum, kadınlık duygularım değilmiş. Paraymış. Ve şu anda da 60 yaşındaki bir kadınla beraber Yozgat'ta.
Ha öyle mi?
Evet, şu anda da 60 yaş. Ben ispat edeceğim. Benim sizin görevli arkadaşlarda resimlerim daha duruyor.
Tamam.
Telefonum onlarda, onlar da gelecek. 60-70 yaşındaki. Hadi o alkollüyken parmağına yüzüğü taktım. 65 yaşındaki babası niye para aldı benden? Yüzüğünü yapacağız, düğününü yapacağız diye. Hadi ben cahildim. Benim kadınlık gururumuna. Ya ben onlardan da geçtim. Ben çocuklarımdan 3 tane ya, 3 tane. Benim bir çocuğum Bolu'da okuyor, aylık 20 milyar para yiyor. Öğretmen olacak. Onun hakkını da yedi.
Dur şimdi biz oraları anlamıyoruz. Bir sakinleş. Bir önce bandımızı izleyelim.
Ferhat'ı bulunca şirin olur sandı.
O Ferhat'la ben Şirin öyle bir açtı ki dillere destan bir açtı.
İnandı, 17 yaş küçük nişanlısına paralarını kaptırdı.
17 yaş küçük olan sevgilim beni 500 bin TL dolandırdı. Duygularımla oynadı.
Aldandığını bulgur pilavıyla anladı.
Ferhat sosyal medyaya videolar atmış. Kadınla beraber bulgur pilavı yerken yanında da ayran. Künyem kolundayken, zincirim o pilavın içine batarken, kolunda benim saatim takılıyken kadınla paylaşım yapıyor.
Aysel Kızıldağ'ın dolandırılma iddiası. Hasta bakıcılığı yapan 56 yaşındaki 3 çocuk annesi Aysel Kızıldağ'ı Ankara'dan getiren sebep sosyal medyada tanışıp sevgili olduğu 17 yaş küçük nişanlısının kendisini dolandırdığı iddiasıydı.
Ferhat benim 5 ay takip etti, izledi, peşimden koştu, Ankara'ya geldi. Ben ona dedim ki aramızda yaş farkı var. Hayır dedi, bana senin gibiler lazım dedi. Hep ben olacağım, kimse olmayacak senin yanında dedi. Ama beni değil, benim paramı sevmiş. O kadınların tırnağına değişmem diyordu. Böyle mi sevmiş beni? Ben onu temiz, Saf duygularımla sevdim. Ben çiğneyemiyordum lokmayı. Yorgunluktan kendi çiğneyip benim ağzıma sokuyordu. Ye, iç, biraz kilo al diyordu. 14 kere konuşuyorduk günüzün telefonda. Gel prensesim derdi. Kucağına alırdı. Evin içinde kucağında yarım saat beni gezdirirdi. Bana hep aşkım derdi. Adımı hiç söylemezdi Aysel diye. Biz böyle bir aşk yaşadık. <laughs> Ama bunlar hep yalanmış, sahteymiş. Hepsi yalanmış.
Her şey 2022 yılında Yozgat'taki bir marketin önünde başladı Aysel Kızıldağ için.
Marketten çıktığımda onu görmüştüm. Bana baktığını fark ettim. Ben de döndüm ona bakınca bayan arkadaşa dedim bak bak bana bakıyor. O da dedi ki bana ben erkek olsam ben de bakarım sana diye şakalaştık. Sosyal medyadan bana istek attı. 5 ay peşimden koştu. En sonunda beni kandırdı. Avcının içine aldı. O Ferhat'lı, ben şirin değildim ama öyle bir aşktı ki dillere destan bir aşktı. Tarakla saçlarımı tarayan bir insandı.
Dillere destan bir aşk diyordu ancak sevgilisi daha ilişkilerinin ilk zamanlarında para istemeye başladı iddiasına göre.
Benden 18 gram bilezik istedi. Halamdan dedi borç aldım dedi. Ev huzursuz dedi. Benim işim gücüm yok dedi. Gittim bileziği aldım. Daha sonra işte bir motosiklet alalım dedim. Ondan sonra ama arabayı almaya kalkıştı. Dedi bir tane araba var dedi. 250 bin TL. Araba için, motosiklet için elden aldığı, diğer verdikleri beni toplam 500 bin TL dolandırdı. Artı 18 gram bilezik, iki takım sette bu paranın dışında. Şimdi bir de diyormuş üstüne üstelik ben sarhoşken beni kandırdı, parmağıma yüzük taktı diyormuş. Sen sarhoşken ben senin parmağına nasıl o yüzüğü takarım ya? Senin aklın yok mu?
Kısa süre önce ilişkileri noktalanmıştı. Sebebi ise lokmaları çiğneyip bana yediriyor dediği nişanlısının bulgur pilavlı ihanetinin fotoğrafıydı.
Benden aldığı paraları başka bayanlarla yedi. Beni kullandı. Ferhat sosyal medyaya videolar atmış. Kadınla beraber bulgur pilavı yerken yanında da ayran inkar edemez. Benim altınlarımla, benim paralarımla videolar çekiyorlar, benim sayfama atıyorlar. Ferhat sosyal medyada kendisini can olarak tanıtıyor. Ferhat'ın beraber olduğu Elif ismindeki karı da özelden yazıyor, diyor ki canın diyor tapusu bende. Oh yedik paralarını da beraber. Beni böyle mi sevdiydin sen? Evlenecektin, yuva kuracaktık. Beni bitirdin sen, beni bitirdin, bitirdin. Benim paralarımı getireceksin. Beni kullanamazsın sen Ferhat. O para da bu Müge Hanım'a gelmeden ben de buradan hiçbir yere gitmeyeceğim. Geleceksin buraya sen.
O büyük aşkı balon gibi sönüp gitmişti anlattığına göre. Aysel Kızıldağ'ın şimdi tek isteği mağduriyetinin giderilmesi.
Müge Hanım sana inandım, sana güvendim, senin yanına geldim. Bu adam beni dolandırdı. Beni bitirdi ya, bitirdi, bitirdi. Benim yapacak bir şeyim yok artık.
Şimdi siz bu Yozgat'ta tanıştınız hani.
Evet.
O da Yozgat'ta, siz de Yozgat'ta yaşıyorsunuz öyle mi?
Hayır, ben Ankara'da yaşıyorum Müge Hanım. Benim evim Ankara'da.
O nerede yaşıyor?
O annesi babası Yozgat'taydı ama biz beraber yaşıyorduk.
Ankara'ya mı geldi sizin yanınıza?
Ankara'ya geliyordu. Akşam sabah işe gidiyordu oraya. Biz 2,5 sene hiç ayrılmadık. Gecemiz gündüzümüz.
Ankara Yozgat arası ne kadar?
3,5, 3 saat kendi arabasıyla.
3 saat.
Ne iş yapıyordu akşam oraya göre sabah 3 saat bu? Hayır hayır yani.
Kendimi değil, devleti kandıramam. Bunun 7 tane bayanla resmini çektim ben. 7 tane. Önce bana bildirmedi, sezdirmedi. Ama sonra ben kendi kendime dedim ki dur bakalım dedim, bu dedim işin sonu.
Hayır Aysel Hanım ama bak hızlı anlatıyorsun.
Efendim.
Ben şunu anlamıyorum. Ankara Yozgat arası 3 saat diyorsun arabayla.
Evet.
3 saat gidiyorsun, 3 saat geç 6 saat.
Evet.
Tamam bu şimdi araba sizin araba su mu yakıyor yani su bile kaç lira olmuş. Yani hayır nasıl para buluyor?
Müge Hanım.
Şimdi burada hafriyat yapan diyorsun ki çalışıyor çalışmıyor. Nasıl gidiyor geliyor Yozgat'a her gün?
Müge Hanım cuma günü geliyordu, pazartesi gidiyordu.
Ha, cuma pazar geliyordu size.
Evet.
He.
Cuma günü akşam geliyordu, pazartesi sabah gidiyordu ama hafta içi 24 saat o beni, ben onu, ben onu hiçbir şeyimiz yoktu yani.
Arıyordunuz sürekli birbirinizi.
Arıyorduk. Gün
Annesiyle mi kalıyordu Yozgat'ta?
annesinin evinde kalıyordu, evet.
Tanıştınız mı annesiyle?
Annesi beni bir kere gördü. Annesi yalan söylemem bir kere gördü.
Nerede gördü?
Telefonla görüştük annesiyle.
Ha.
Telefonla görüştük.
Ne dedi anne size?
Annesi dedi ki o zaman işte bu halasından bilezik almış 18 gram. Annesi de ödeyememiş.
Bilezik mi konuştunuz annesiyle yani?
Eniştesi Ankara'da oturuyor, bacısı eniştesini aramış. Eniştem dedi bacımı boşayacak dedi. Niye dedi? Halam dedi.
Dur o bilezik mevzusundan bahsetmiyorum. Şimdi bu çocuk daha evvel hiç evlenmiş mi?
Hayır bekar.
Çocuğu var mı?
Hayır.
Tamam peki siz ne umarak yani ne kadar süre ne umarak bu ilişkiye başladınız?
Ya benim iyi niyetimle, duygularımla dedi inandım.
Hayır hayır şunu soruyorum. Zaten 2,5 sene beraberdiniz.
Evet.
Tamam şimdi siz de 57 yaşındasınız.
Evet.
Şimdi de bu da 40 yaşında. Belki o da evlenecek bir çocuk sahibi olacak.
Evet.
Yani siz hiç bunları planını yapamadınız mı? Yani bir yerde ayrılacaktınız zaten.
Yaptım, düşündüm.
He.
Onları çok düşündüm.
Tamam ayrılmışsınız daha ne yani işte 2,5 yıl beraber olmuşsunuz.
He.
Şimdi ayrılmışsınız. Yani niye üzüldüğünüzü ben anlayamadım.
Neye üzüldüğünü, beni üç çocuğumdan etti, beni dolandırdı, benim paramı yedi, pulumu yedi, namusumla oynadı, şerefimle oynadı, gururumla. Bir erkek 60 da olsa, 70 de olsa erkek ve bayan. Dürüst olduktan sonra yaş fark etmez. O Ferhat buraya gelecek, benim paralarımın hesabı bir kadının duygusuyla oynanılmaz. Bugün benim duygumla oynar, İstanbulluyla oynar, öbürüyle oynar. Daha bende kaç tane resmi var? Kadınların namusu buraya. Savcıya yalan söylüyorsun Ankara bas. Şimdi sayın savcıma da sesleniyorum. Kimse serhoşken yüzük takınamaz. 2 yıl 4 ay beraberdik. Ahmet'in parasını yeme. Geleceksin buraya sen, geleceksin, geleceksin Ferhat. Ben 3 tane yavrum için ciğerlerim parçalanıyor benim. Ben çocuklarımı senin yüzünden göremiyorum. Geleceksin adam gibi buraya, benim paramı burada sayacaksın. Gittin Yozgat'ta setimi bozdurdun. Bacımı boşayacak diye, bacım eniştem boşayacak diye bileziği aldın gittin motosiklet aldın.
Şimdi şu savcım bir saniye bir saniye.
Peki sen yalandın, baban nerede?
Savcı meselesini şöyle yapayım. Aysel Hanım daha sonra dolandırıldığı iddiasıyla Şikayette bulunuyor, suç duyurusunda bulunuyor. Ferhat Bey de gidip demiş ki ben çok sarhoş olduğum bir zaman Aysel parmağıma yüzük takmış, yoksa nişanlı değildik demiş. Aysel Hanım da o yüzden diyor ki yani ne diyor sarhoşluğu diyor, bir kere mi kaldı, gitti sonra kuyumcuda parmağına uygun küçülttürdü diyor.
Kuyumcu da mı yalan?
Sonra taktı mı hep o yüzüğü?
Evet, resimleri var. Künyede kolunda, yüzükte kolunda.
Ha, siz bir de nişanlandınız diye künyeyle kolye mi aldınız?
He, ben onlarla nişanlandık, ikimiz sözleştik, künye kolye aldık.
He.
Ve o da bana bir tane yüzük taktı.
O size ne aldı?
Bir tane. Başka bir şeyini görmedim ben onun. Bir yüzük taktı.
Sizin çocuklarınız kaç yaşında?
Benim çocuğumun bir tanesi işte 35 yaşında, birisi de 36,5 yaşında peş peşe olmuştu. İşte burada yüzüklerde takınken.
Aha, evet. Diğeri?
Diğeri de Bolu'da üniversite okuyor. Allah izin verirse bir yıl. Ben kendimi çocuklarıma adamıştım.
Yok yok, bir saniye şunu anlamaya çalışıyorum. Ha bir de bu şey al. Şimdi çocuklar da mesela hemen hemen sizin bu Ferhat'la aynı yaşlar, hani anne ona bileklik aldım bize almadın falan diye mi size küstüler?
Hayır. Hiç onları çocuklarım gündeme getirmedi. Anne dedi mutlu ol madem dedi güveniyorsun dediler. Madem dediler bir yol çizmişsiniz dediler. Halı yıkama yeri açacaktı Ankara'ya.
Hı.
Araba yıkama yeri açacaktı. Yaşlılığında da ölümde de yanında duracağım diyordum. Yalancı, sahtekar. Ha, İstanbul'daki karının yanına geldin. Beyaz arabayı alırken elin karısını da dolandırdın. 150 milyar aldın. Çorum'daki karı Elma Dağı'nda kocası kaza yaptı, öldü. Kadın ölüm parası aldı, gittin Çorum'daki karının da 300 milyarını yedin. Sen kimi dolandırmadın lan? Ses etmediler çocuğum duymasın ailem. Ben susmuyorum Ferhat. O kadına yazık değil mi Çorum'daki kocasının ölüm parasını yedin sen? Utanmadın mı? Hiç mi sıkılmadın? Baban da mı utanmadı? Benim yatırdığım parayı baban gitti Yozgat'ta çekti. Ben olsam derim ki oğlum bu para Aysel Hanım'dan geldi ama karşılığında neyle geldi? Bu para niye atıldı? Paraları yerken baban, anan, bacın, enişten iyiydi. Şimdi ben kötü mü oldum, yüzsüz mü oldum, arsız mı oldum?
Yok estağfurullah.
Arsız da sensin, yüzsüz de sensin. Her şeysin. Geleceksin karıların parasıyla. Şu anda Yozgat'ta 60 yaşındaki ikinci katta oturuyor. Bulmadı zannetme. İkinci, ben karının ilk yağdığı günü Yozgat'a geldim.
Siz ne kadar... Ay dur Aysel Hanım dur bir dakika. Ne kadar zamandır görüşmüyorsunuz?
Ben Ramazan bayramından 10 gün sonra kestim alakayı, dolandırıldığımı anladım.
Bir yıl oldu ya, bir yıl oluyor neredeyse.
Evet, Yozgat'a gittim.
Tamam, o bu saydığınız kadınlar hep bu bir yıl içinde mi olmuş?
Efendim?
Bu saydığınız kadınlar siz ayrıldıktan sonra mı olmuş?
Bir yıl içinde değil, bir yıl içinde değil. Bunların hepsi 5 yıl içinde olmuş. Ben şeyde öğrendim dolandırdığımı, Yozgat Karakolu'nda öğrendim dolandırdım.
Peki sizinle beraberken nasıl öğrendiniz?
Şimdi bu bayramda 9 gün tatil vardı.
Ben yalan konuşmuyorum. Devletime asla konuşmam. Hiç kimseye konuşmam. Dedim ki bayramda gel 9 gün tatil var dedim.
Hı.
Evde yapılacak işler var dedim. Bu da bana dedi ki ya çok sıkıldım dedi, Antalya'ya mı gitsek dedi, aşkım dedi.
Hı.
Dedim ki evin işlerini halledek dedim, 2-3 günde dedim, sen de sıkılıyorsun çalışıyorsun, ben de sıkılıyorum çalışıyorum. Müge Hanım benim yaptığım iş o kadar zor ki sen bana ne desen haklı. Ben sabah 7'de işe gidiyorum, 6'da evime geliyorum. Sen de geçirecek benim zamanım da yoktu, şeytan kandırdın. 6'da geliyordum, çocuklarımın yemeğini masaya hazırlıyordum. Yan binamda 90 yaşında Nedim amcam vardı, altına yapıyordu, özür dilerim. Onun altını değiştiriyordum. Girişin bu tarafında Ümmü teyzem vardı. Yalan diyemezler, bağlayabilirsin. O teyzenin ilaçlarını çocukları Almanya'daydı, bana emanet ettiydiler. Bu benim, baktı ki Ümmü teyzeden maaş alıyorum, Nedim amcadan maaş alıyorum. Sabah gidiyorum, işte çalışıyor. Ben gece 2,5 saatlik uykuyla, 2,5 saatlik uykuyla işe gidiyordum kadın başımdan.
Yes.
Sen benim bu paralarımı, hasta bakıcılarımı, devlete çalıştığım parayı, seni seviyorum, öpüyorum, yaş önemli değil. Ben de bir erkeğim, benim de bir gururum var, bir kadını. Sen hangi kadını erkek olarak yüzüstü bırakmadın? Erkek misin lan sen? Bana erkekliğini gel şuraya ispat et, gel, gel, gel. Bana dedin ki, Aysel, keşke sosyal medyada beni paylaşmasaydın. Gelseydin, yüzüme tükürseydin, küfür etseydin de sosyal medyada ben karıları uyardım. Üstüne resim yazdım, savcı da bey de duysun. Benim savcıya boynum kıldan ince, adalete ince. Keşke dedin, savcıya demeseydin, medyada ben sana ne dedim? Üstüne yazdım, sakın bayanlar bu şahısa aldanmayın.
Öyle mi yazdın?
Bu, evet, bu da filanı filanı resmi paylaşı paylaşmaz götürdün avukatına verdin. Kimin parasıyla avukata verdin? Benim resmimi pay. Benim ikinci kez ki künyemi bozdurdun verdin. Ve tek dedin benim yüzüme tükürseydin, keşke küfür etseydin anama babama da sosyal... Ben sana ne dedim? Ben tükürecek yeri biliyorum dedim sana. Şimdi 80 milyonun içinde.
Yok yok yapma.
Puh!
Onlar elektrikli, çarpılırsın ha.
Ben tükmük yapmadım ki.
Tamam.
Ben tükürecek yeri buldum sana şimdi dedim sana. Ben tükürecek yeri biliyorum. Puh yüzüne senin lan. Elin ölüm parasını da yedin sen. Bundan ettin, benim ciğerlerim yanıyor. Ben çocuklarımdan göremiyorum. Ailem reddi çekti.
Onlar niye sana kızdılar ben anlamadım. Yani zaten biliyorlarmış da neye kızdılar yani?
Bu şimdi dolan senin dediler namusunu kirletti gittiler.
Niye namusunu kirletti ben anlamadım yani.
Benim de bizim dedi ailemizde yok.
Yani benim ailemle Müge Hanım bağımız koptu. Fazla söylemek istemiyorum. Beni ailem sınır dışı etti. Oturduğum evi de yayınlayın. Oturduğum evi de yayınla Müge Hanım. Senden rica ediyorum. Allah benim çocuklarıma, benim çocuklarımı böyle kol, benim bununla geçirecek zamanım yoktu, yok, yok.
Aşık oldun.
Aşık oldum, hislerimle oynadı, duygularımla oynadı, kadınlık gururumla oynadı. Beni önceden tanıyor muydun?
Hayır, nasıl ayrıldınız ki sen bu kadar üzüldün?
Efendim?
Nasıl ayrıldınız bu kadar üzüldün?
Diyorum ya işte yarım kaldı yüzüne tükürmek için.
Ha.
Yozgat'ta 9 gün bayram tatili var ya.
Ha.
Dedim eve gel. Bu da dedi Antalya'ya gidelim.
Tamam.
Dedim şu işlerimizi halledelim dedim. Sen bayramın birinci günü ailenle geçir. Ben de çocuklarımla geçirdim. 3 gün dedim gideriz şeye dedim.
Antalya. Kim parayı karşılayacak Antalya'ya giderken?
Antalya'ya dedim. İkimiz beraber yani saklımız gizlimiz yoktu.
Tamam.
Ondan sonra da o günü ben bunu arayamadım. Niye arayamadım? Hastaların ikisi orada. Hele bir tane Ümmü teyzem var, çocukları Almanya'da. Böyle yüzünü sıvatlardım. Kapıyı gözlerdi. Aysel gelecek.
Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Evet, Allah razı olsun.
He, Aysel gelecek. Ben onların altının pisliğini alarak ben çocuklarımı okutuyorum. Benim kanıma girdin, canıma girdin. Benden ne istedin ya? Benim duygularımla oynayamazsın. Bunun cezasını çekeceksin.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.